Bir şeyler desene.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
dokuz yüz yirmi beş.
dokuz yüz yirmi beş benimki.
Ertuğrul'la beraber hırsız polis
Gelirsin benim oraya.
Aynı hızla.
diyoruz.
Benimki ayarlı.
Aynı hızla. Ne ayarlı?
Ertuğrul, kendini tanıt bakayım.
Hız.
Ben Ertuğrul.
Ayarlıydı üç yüz dokuz X Gaza bastım.
Sen neredesin? Bekle, geliyorum oraya.
Aa, gaza
Yap.
Geldim.
bastım gibi üç yüz.
Polis kıyafeti böyle.
Gaza bastım.
Gaza bastım gibi üç yüz oluyordu.
Polis!
Hesabımı hiç kimseye vermediğim halde ayarlar sıfırlandı bu araba.
Polis!
Bende de sıfırlandı o.
Kaç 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 kaç. Polis geliyor.
Lan Ertuğrul! Ertuğrul! Ben seni
Beni bırak.
Hesabı çaldılar.
bu biliyorum Allah Allah.
Geliyor geliyor.
Sarı parkingse bana söyleyeceğim ben hesabı.
Saçını değiştirmek ister misin?
Hı.
Hadi ya.
Kayra
Şey yap
Bu yedide
gel lan kapışak.
hadi.
Saçını değiştirmek istersin.
kalkıyor, üç yüz yetmiş, üç yüz yetmişte kalkıyordu.
Hayır.
Ayarı bozulmuş.
Hadi ya.
Tamam.
Uzaklardayım olsun.
Gel lan bir kapışak.
Şimdi dur bir dakika. Ben güzel bir şapka arayayım.
Ben bunun Çınar'a geçtim, Çınar'ı bununla.
Polis.
Çınar'a bir soktum.
Ben güzel bir şapka arayayım Ertuğrul.
Dur drift modu hemen.
Hadi ya.
Sen de kaç?
Polis şapkaları.
Sen de üç yüz kilometrede mi?
Ben sonra Dur.
Başla.
Sen nasıl yaptın onu?
Hadi ya. Bu nasıl hırsız?
Polis.
Melih gelsene başlasın ya, biz başlamıyor.
Tamam hadi.
Oğlum gelemedim. Oyun bug'a girdi.
Yap hadi.
O şeyi kaybet.
Dur bir.
Ya akşam oldu.
Dur en sona kadar gitmeye çalışacağım.
Allah Allah. Bir dur bekle.
Hayır hayır. Dur en sona.
Sen hayırdır kardeş?
En sona kadar gitmeye çalışacağım.
Melih.
Oğlum dur en sona kadar gideceğim. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum.
Bak sana süreceğim lan. Gelmezse. üç iki bir.
Yok olmuyor Melih, neden gidiyorsun?
Hadi.
Go oğlum.
Buraya gelemezsin.
Kendi arabanı al. Kendi arabanı al.
Nasıl oldu lan bu?
Tamamdır. Polis tam.
Ya.
Tamam.
Gel gel.
Yuvarlan.
Paramı at yere.
Hayır.
Yaptın mı?
Gel.
Yok.
Hadi yap
Sen de üç yüz bin
Dur.
ya.
kilometrede mi?
Allah Allah.
Ben kaçıyorum. Sen gelene kadar ben kaçıyorum.
Yemin et.
Dur.
Yallah.
Dur bir dakika Ertuğrul. Hemen geliyorum.
Kayra bok yedik.
Ha bak.
Bok yedik.
Herhalde bak yapam.
Melih benimki en sondan gidiyor ya.
Karakterimi yapana kadar video süresi bitti.
Benimki bitti.
Yarısı böyle artık.
Ha.
Hadi. Gelsene polis.
Hemen oradayım.
Tamam dur.
Polis gibi var ya.
Hop hop hop.
<laughs>
Kaçla gidiyorsun?
Böyle kara akşam açmayın çünkü rekor değil.
<laughs>
Hadi ya.
Oğlum sana bir şey verdim.
Tamam bir dur.
Yine yok oluyor.
Allah Allah.
Hani çok hızlıydı lan?
Manyak.
Manyak sensin.
Manyak. <laughs>
Ben
seksen dört.
Hadi.
Hadi gel.
Ben takip et.
Manyak sensin de her şey yap.
Ya bunlarla oynayacağım ben ya. Oynayacak mısın?
Ertuğrul bana bir gelip bakar mısın?
Beni takip et.
Hadi bur.
Melih'i takip et. Melih bekle, yavaş geliyor.
Bana bir gelip bak.
Neredesin?
Gel. Nerede? Geliyorum, dur sana. Sana.
Lan polis geliyor. Kaç.
Ya abi iki diamond'da bile yoksun.
Varım varım.
Oğlum çok hızlı değil ki bu.
Onu da satayım.
Araba çağıracak.
Varım nereye geliyor? <laughs>
Dur karakter yapmadım daha ben.
Ben geçtim seni.
Oğlum yaptın işte.
Biz orayı bitirdik.
Yapmadım.
Dur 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 dur. Şehri bitiriyor. Şehri bitirdik.
Buraya gelin.
Ya geri dön.
Şehir ikiye gidiyoruz.
Ya bunu neden söylemedin baştan?
Hızlı bir şey lazım hadi.
Ben çocuğa yol tarif ederdim.
Bana hızlı bir şey lazım. Çok hızlı ama.
Dur ben de şimdi hemencecik polis arabamı çıkartıyorum.
Şu sol çıkıştan. Bekle Melih, geliyoruz bekle.
Otoyolda bir kapışalım
Ya ne yapıyorsun ya?
Polisim nerede?
birbirimizi.
Soldan şu, şu sol çıkıştan çıkmalıyız.
Oğlum ben hiçbir şey yapmıyorum kendisi.
La.
Oğlum hiçbir şey yapmıyorum.
Bekle, drift modunu alayım, öyle geliyorum seninle.
Ulan böyle polis arabası mı? Heh, ben tamamdır.
Oho, onun uçuyor araba ha.
Birazcık.
Drift modunda uçuyor araba.